Türkiye'nin en büyük yerli iş yazılımları markası Logo Yazılım olarak her sektörde mikrodan makroya farklı ölçeklerdeki işletmelerin dijital dönüşüm yolculuklarına eşlik ediyoruz. Bu kapsamda üretim sektöründe Sanayi Bakanlığı ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı işbirliğiyle gerçekleştirilen Model Fabrika projesine destek veriyoruz. Ekosistem gücümüzle birlikte A S O Model Fabrika'daki yalın üretim eğitimlerinin anlık üretim izlenebilirliği senaryolarını zenginleştiriyoruz. Katılımcı işletmeler model fabrikadaki aldıkları eğitimleri Logo E R P sistemleri üzerinde deneyimleyerek üretim süreçlerinde dijital dönüşümü yerinde uyguluyor.
Türkiye'nin ilk yetkinlik ve dijital dönüşüm merkezi Model Fabrika'da işletmelerimizin verimliliğini artıran yalın üretim metotlarını, hata yapma serbestliğinin olduğu gerçek bir üretim hattında katılımcılarımıza bizzat deneyimleterek öğretiyoruz. Bununla birlikte hızla gelişen ve değişen dijital dünyanın bize sunduğu nimetlerden faydalanmamız gerektiğinde farkındayız. Çözüm ortağımız Logo Yazılım'ın yalın üretim farkındalığını ve bilgi birikimini de arkamıza alarak model fabrikamızda başarılı bir dijital dönüşüm uygulaması gerçekleştirdik. Bu uzlaşmacı işbirliği sayesinde tüm entegrasyon süreçlerimiz Sanayi dört sıfır standartlarında kolay ve hızlı biçimde tamamlanabildi. Artık kartların kullanımına gerek olmayan elektronik Kanban sistemi sayesinde hatalı, fazla, eksik malzeme kullanımlarının yanı sıra malzeme beklemelerinden kaynaklı üretim kayıplarının da kolaylıkla önüne geçilebiliyor. A S O Model Fabrika olarak işletmelerimizin üretkenliğini artırdığımız, maliyetlerini azalttığımız yalın üretim metotlarıyla birlikte birçok Sanayi dört sıfır dijital dönüşüm uygulamasını da katılımcılarımızın hizmetine sunmaya devam ediyoruz.
Yenilikçi çözümlerimizle üretimde verimliliği arttırıp ülke ekonomisine ve Türkiye'nin global pazardaki rekabetçi gücüne katkı sağlamaya devam edeceğiz.